Maalesef Avrupa'da ve özellikle ülkemizde olan yağsızlık ve kuraklık kayak sezonumuzu her yıl Aralık ayının başında açtığımız kayak sezonumuzu bu yıl 10 Aralık'tan sonra açtık. Maalesef bu yağışsızlık Türkiye'deki bütün kayak merkezlerinde bir sıkıntıya yol açtı. Ama Erzurum Palandöken'deki yapılan geçmişteki altyapı, işte suni karlama yapısı ve teknik altyapılar bizi diğer kayak merkezlerinden bir adım öne geçirdiler. Özellikle Mart ayının başlamasıyla beraber de havalarda yine küresel ısınmayla beraber kayak merkezlerinde özellikle esen lodosla beraber pistlerde kar azaldı. Ama Allah'a çok şükür biz Palandöken'de yine o noktada şanslıyız. Yine altyapıyla beraber şanslıyız. Palandöken'de şu anda pistlerde yumuşak da olsa 80-90 santim fazlasıyla pistlerde kar var. Gelecek birkaç gün içerisinde havanın soğuması, tekrar kar yağması vesaire bekleniyor. Bütün bunlarla beraber biz inşallah Nisan'ın 10'una kadar kayağı devam ettireceğiz. Yıllardır biz bu işin içerisindeyiz. Dönemsel olarak bu kuraklık oluyor ama bu yılki sanki biraz daha fazla oldu. Altyapısı zayıf olan kayak merkezlerini fazlasıyla etkiledi. Depremzedelerin acıları bizim acılarımız. Onlara en iyi şekilde maddi manevi her türlü desteği zaten Türkiye verdi. 85 milyonla zaten devletimiz bu işi organize ediyor. Biz de işletmeciler olarak üzerimize düşeni yaptık. Yapmaya da devam ediyoruz ve devam edeceğiz. Ama bir şekilde de ticari olarak da hayat devam ediyor. Palandöken olarak mükemmel değil ama güzel bir sezon geçirdik. Kuraklığa rağmen Türkiye'de her yıl olduğu gibi sezonu en erken açan biziz Palandöken olarak. İnşallah en son kapatan da biz olacağız.
Dünyadaki kuraklık ne yazık ki Türkiye'yi de vurdu. Aynı zamanda biz de Erzurum olarak kar yağışımızı Aralık başlarında bekliyorduk. Ocağın sonlarına doğru kar yağışı başladı. Tabii ki biz buna rağmen Erzurum olarak suni altyapımız olduğu için Aralık 20 itibariyle suni kar yapmaya başladık. Sezonumuzu Erzurum'da açtık ve Türkiye'de suni karlanma yalnızca Palandöken Erzurum'da var. Biz bu süre zarfında suni karlamamızı yaptık. Kayak severleri Palandöken'e çektik. 25 yılda bu kışın kar yağışın az olduğunu gördüm. Ama buna rağmen bizim suni kar olduğu için bir problem yaşamadık bu yıl. Ama normalde zaten Erzurum'da Kasım'ın sonunda kar yağışı başlar, Nisan'ın başlarına kadar sezon devam ederdi.